Sevgili arkadaşlar, teog 2 konularının ilki olan olasılık konusundan bahsedeceğim bugün sizlere. Yalnız olasılık konusu geçen yıllara göre bu sene MEB tarafından çok rahatlatılmış bir konu. O nedenle özellikle video seyrederken yeni yayınlanan videoları seçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü eski yayınlanan videolarda müfredat dışı çok konu var. Kafanız karışabilir arkadaşlar. Onun için özellikle tarihlerine bakın, öyle videolar seyredin. Hadi birlikte başlayalım. Şimdi bakın, olasılık konusunun yeni kazanımları özellikle yazdım. Bir olaya ait olası durumları belirler. Daha fazla, eşit, daha az olasılıklı olayları ayırt eder, örnek verir. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının eş olasılıklı olduğunu ve bu değerin 1 bölü n olduğunu açıklar. Şimdi bu yazdığım 3 kazanımdan bahsetmeye çalışacağım. Bakın, öncelikle bazı kavramlar var olasılıkta. Olay. Bir deneyde oluşan sonuçların her birine olay denir. Şimdi şöyle diyelim, örnek vereceğim. Düzgün bir para atılıyor. Neden düzgün diyorum? Çünkü düzgün olmayan hileli paralar var. Biz matematikçiler soru doğru olsun diye düzgün, yamuk olmayan düzgün bir para diyoruz. Düzgün bir para bir kez atılıyor. Şimdi düzgün bir para bir kez atıldığında paranın iki yüzü var. Ya yazı gelir ya tura gelir. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. O filmde dik geliyordu.
Tamam.
Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz. Söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.
Ancak biz matematikçiler olasılıkta yüzü üstüne düşmekten bahsederiz. O nedenle olası durum düzgün bir parada sadece iki tanedir. Ya yazı üstüne düşecektir ya tura üstüne düşecektir ve üstten gördüğün yazı ya da tura bizim paranın sonucu olacaktır. Bakın, düzgün bir para atıldığında yazı gelmesi olayı bir olaydır. Tura gelmesi de başka bir olaydır. Deneyde oluşan sonuçların her birine olay denir demiştim. Yazı bir olay, tura bir olay. Şimdi geldik olasılığa. Bir olayın sonuçlarının herhangi birinin gerçekleşme ihtimaline olasılık denir. Yani mesela bu para olayında attığım parayı Tura geldi. Tura gelme olayı iki yüzünde bir yüzü tura olduğu için 2'de 1 şansta tura diyeceğiz. Şimdi bakın şöyle yapalım. Olası durum diye bir ifade var. Bir düzgün para atıldığında olası durumlar iki tanedir. Buna biz olası durumlar diyoruz. Olası durumlar ne olabilir? Ya yazı olabilir ya tura olabilir. Aynı zamanda örnek uzay diyoruz. Örnek uzay. Örnek uzay da bir deneyde oluşabilecek bütün sonuçların hepsine birden örnek uzay denir. Burada tanımı yazdım. Bir deneyde oluşabilecek tüm sonuçlara örnek uzay denir. Örnek uzaydaki elemanlara çıktı adı verilir. Bu çıktı lafı da çok karşınıza gelecek. Çıktı da bu olay sonucu. Mesela şöyle diyelim. Yazı ve tura birer çıktıdır. Şimdi olasılığın kendisinden bahsedeceksek de bunu ileride daha ayrıntılı konuşacağım. P İngilizce probability'den geliyor. P A olayı ya da P yazı gelme olayı O olarak da gösterebiliyoruz. Burada olasılığın baş harfi olan O'yu kullanıyoruz. O parantez içinde Y. Bu ne demek? Yazı gelme olasılığının ifadesidir bu. Ne yapacağım? Olasılıkta alt tarafa örnek uzayın bütün elemanları olan S, örnek uzayı S evrensel. Yukarıya da istenilen olay yazı gelme olasılığıysa mesela S yazı gelme diyeyim istiyorsanız. Yazı gelme bir adet olduğu için bir adedi yazı bir adedi tura, yani bir yüzü yazı bir yüzü tura olduğu için yukarıya 1 yazıyorum. Aşağıya da bütün olabilecek örnek uzayın bütün sonuçları olan 2 sayısını yazıyorum. 2'de bir şansta yazı gelir diyor. Buna da olasılık ifadesi deniyor. Olasılık. Bu olasılığı sonra konuşacağız. Şimdi özellikle neler, bu olay nedir, olasılık nedir, örnek uzayı nedir? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyordu. Şimdi bakın, daha sonra da diyoruz ki bakın, şimdi bazı durumlar vardır. Bu çıktılar sonucunda olası durumları çalışırız. Bir örnek daha verelim. Örnek diyor ki düzgün bir para iki kez atılıyor. Olası durumlar nelerdir? Nelerdir? Bakın bu olası durumlar kazanımı bu sene ön plana çıkan bir kazanım. Düzgün bir para iki kez atılıyor. Olası durumlar nedir? Paranın bir yüzü yazı, bir yüzü turadır. O zaman iki olası durumu vardır. Ama iki kez atıyorsan 2 üzeri n, buraya da kaç kezse, kaç Kez ise. Şimdi o zaman ne yapıyorum? İki durumu varsa ya yazı ya tura geliyorsa 2 üzeri 2 kez atıldığı için 2 üzeri 2'den 4 diyorum. Bunun olası durumu 4 taneymiş. Şimdi ne demek bu hocam? Hiçbir şey anlamadım dediğinden bak, bir para düzgün bir para atılıyorsa bunun olabilecekleri şudur. Ya yazı yazı gelecektir. Ya birincisi yazı ikincisi tura gelecektir. Ya birincisi tura ikincisi yazı gelecektir. Ya da ikisi birden tura tura gelecektir. İşte bu listeleme yöntemiyle oluşabilecek bütün olası durumları size yazdım. Bunlar olası durumlardır. Durumlar. Şimdi bunu ya böyle yazarak bulacaksın ya da benim dediğim gibi bir para ya yazı gelir ya tura gelir deyip iki kez atıldığı için bak bunun adedi 1, 2, 3, 4 tane ya, sen bunu 2 üzeri 2, 4 ile aynı eleman sayısını hızlıca bulabiliyorsun. Şimdi hocam diyeceksin bu kadar kasmaya gerek yok, ben bunu yazarım ki. Ama bu adetleri çoğalttıkları zaman iş biraz daha zorlaşıyor arkadaşım. Mesela bakın bir örnek daha vereyim. Örnek. Diyor ki düzgün bir para 3 kez atılıyor. Atılıyor. Olası durumlar. Şimdi bak 3 kez atıldı orası durumlar. Sen şimdi sınavda tırnaklarını yerken o kadar heyecanlıyken 3 kez atılmayı listelemeyle yapayım. Yazı, yazı, yazı. Bir kere yazı gelsin, iki kere tura gelsin. Yazı başta geldi, ortada gelsin yazı. Tura, yazı, tura şeklinde. Yazı sonda gelsin. Tura, tura, yazı. Şimdi bakın hepsi yazıyı yazdım. Bir tane yazı, iki turayı yazdım. Şimdi bir tane tura, iki tane yazacağım. Tura, yazı, yazı. Ondan sonra yazı, tura, yazı. Bak şimdi tura en başta, tura ortada, tura sonda. O zaman yazı, yazı, tura. Şimdi bunu da yazdım. Hepsi birden tura da gelebilir. Tura, tura, tura. Acaba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bak diyorsun ki acaba her şeyi yazdım mı? Doğru yazdım mı acaba? Unuttuğum bir şey var mı? Sınavda işte bu ikileme düşmemen için adam sana ne diyor? Bir paranın bir yazı bir tura diye iki yüzü var. 2'yi yazdın. Üzerinde kaç var? 3 mü var? 3 kez atılıyor. 3 var. 2 üzeri 3'ten 8 diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i hızlıca buluyorsun. İşte bu nedenle bu hareket güzel ve önemli. Bir dahaki videoda devam edeceğim arkadaşlar.